Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. Rengarenk geldim. <laughs> Gece gece rengarenk geldim arkadaşlar. Olumlama yapalım istedim. İyi düşünelim, iyi olsun. Bu zorlu dolunay günlerinde, bu zorlu Kasım ayı döngüsünde. Gökyüzü biraz sert geliyor. Hak adalet de aslında bir şekilde yerini bir nevi buluyor. Biz yine de dualarımızı, ağzımızdan çıkanları, olumlamalarımızı en güzel şekilde yapalım. Bu haftanın olumlaması olsun bu da. Sağlıkla başlayalım. Sağlık her şeyden önemli biliyorsunuz ki. Sağlığımız olmazsa hiçbir şey yapamıyoruz. Sağlığımız olmazsa hiç kimseye bir karımız olmuyor. Öncelikle sağlık diyelim. Ve sağlık olumlamamız der ki: genç ve güzelim her yaşta. Bedenimdeki her hücre kendini her gün sağlıkla yeniliyor. Ve ben bunun keyfini sürüyorum. Bu hissi biliyorum. Evet diyerek alıp kabul edelim sağlıkla ilgili olumlamamızı. Ve gelelim bolluk ve bereket. Ben bu kartları çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Ne olursa olsun güzel cümleler her zaman hayatımıza yansırlar. Hadi gelin bakalım bolluk ve bereket diyelim. Para kazanmak benim için çok kolay, zevkli ve de eğlencelidir. Kolay ve keyifli para kazanmayı hak ettiğimi biliyorum ve kabul ediyorum. Bu hissi biliyorum. Evet. Bunu da, bu güzelliği de aldım, kabul ettim. Hadi gelelim sevgili arkadaşlar. Kariyer, bolluk, bereket sonrasında kariyer kartlarımızdan hatta bir tanesi kendini attı. Onu alalım. Yaratıcılığımı bana ve başkalarına ilham olacak şekilde kullanıyorum. Harika projelerin altına imzamı atıyorum. Bu hissi biliyorum. Evet. Ben de harika bakımların ve videoların altına imzamı atıyorum. <laughs> Hadi gelin bakalım. Motivasyon diyelim. Motive olalım biraz. Evet. Yaşamda kendi yolumu çizmek benim en değerli ve kutsal hakkımdır. Bu hakkımı özgürce ve güvenle kullanıyorum. Güvende ve özgürüm. Hayatımın efendisi olduğumu biliyorum. Şimdi bu gücümü kabul ediyor ve hayatıma uyguluyorum. Bu hissi biliyorum. Evet diyerek aldım, kabul ettim. Ve sırada ne var? Aşk var. <laughs> Hadi gelin aşkla ilgili de bir olumlama yapalım. Şöyle güzel duyguları, güzellikleri hayatımıza çekelim. Evet.
Aşkı her yaşta karşılıklı doyum ve hazla yaşamak mümkün. Bu hissi biliyorum ve evet diyoruz arkadaşlar. İyi düşünelim, iyi olsun. Yaşımızda ne olursa olsun aşk hayatınızda sevgi, değer, güzellikler var olsun. Aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul edin. Şifa olsun, gönlünüzce olsun. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Görüşmek üzere.